Ee, hepinize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Özellikle gençlerimize. Ee, Anneler Günü vesilesiyle gerçekleştirdiğimiz bu organizasyon tam da bize yakışan, topluma dokunan, geleceğimize emanet edeceğimiz e, bu gençlere bir etkisi olabilecek, fark yaratan bir organizasyon oldu. Bu organizasyon için çok mutluyum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, Ünye Sivil Toplum Kuruluşları, Kadın Kolları'nın e, sevgili üyeleri, sevgili arkadaşlarım, hepimizin ellerine, emeklerine sağlık. E, hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ve sevgili gençler, e, Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Kadın Kolları olarak elimizden geldiği kadar bundan sonra da her zaman sizin yanınızda olmaya çalışacağız. Umarım oluruz. E, ve bize bu imkanı sağlayan e, ÇODEM yöneticileri ve e, çalışanlarına çok teşekkür etmek istiyorum. Kadın çalışanların da Anneler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler. Biz de sizin anneniz.
Çok teşekkür ederim.